Kıymetli kardeşlerim, imsak kendini tutmak, engellemek, el çekmek, geri durmak anlamlarına gelir. Dini bir tanım olarak tan yerinin ağarmasından iftar vaktine kadar yemeden, içmeden, cinsel ilişki ve diğer orucu bozan şeylerden uzak durmak, el çekmek demektir. İmsakın zıttı iftardır. Halk arasında imsak dendiği zaman oruca başlama vakti akla gelmektedir. Oruca ne zaman başlanıp ne zaman bitirileceği Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde açıklanmıştır. Ramazan gecelerinde şafağın aydınlığını gecenin karanlığından ayırt edinceye kadar yiyin, için. Sonra da akşama kadar yiyip içmeden, cinsel ilişkide bulunmadan orucu tamamlayın. Takvimlerde gösterilen imsak, oruca başlama vaktini ifade eder. İmsak vakti aynı zamanda gecenin sona erdiği, yatsı namazı vaktinin çıkıp sabah namazı vaktinin girdiği andır. Ezan da imsak vaktinin başlaması ile okunmaktadır. Bu sebeple ezanın başlaması ile Allahu Ekber sözü ile yemeği içmeyi terk etmek gerekir.